Selam, ben Feyza. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda lisede yapmamanız gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Ve bu videonun aslında 4 ana kategorisi olacaktır. Birincisi ilişki, ikincisi, bir saniye kağıta bakayım hemen. İkincisi dost ve arkadaş. Üçüncüsü kulüp. Bunu çok kısa konuşacağım. Son olan da ders. Şimdi videoya başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi üniversite okuyorum. 3. döneme başlayacağım hatta haftaya. O yüzden yani lise hakkında, böyle öğrenci hayatı hakkında çok bilgim var ve sizinle paylaşmak istiyorum. Benim lise hayatım çok kötüydü açıkçası. Hiç iyi bir tecrübem olmadı. O yüzden yani sizinki kötü, kötü geçmesin diye bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Hadi hemen videoyu daha uzatmadan başlayalım. İlk kategorimiz ilişkidir ve çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Bunu çok kısa bir şekilde söyleyeceğim. Lise öğrencisiyken lütfen, lütfen, lütfen sevgili olmayın, ilişki yapmayın. Çünkü bu çok hassas bir zamandır bizim için, çok önemli bir zamandır. Ve eğer bu zamanımızı başka biriye harcayacak olursak biz başarılı olamayacağız. Güzel bir bölüm kazanamayacağız. Güzel bir bölüm kazanmazsak iyi bir iş bulamayız, iyi bir kariyer bulamayız. O yüzden lisedeyken lütfen aşk maşktan uzak durun. Özellikle kızlar, lütfen size sesleniyorum, yalvarıyorum hatta, erkeklerden uzak durunuz. Erkeklerin hiçbir faydası olmayacak size. Ama güzel ders okumanın, yüksek puan almanın, dil öğrenmenin, bir süre başka yetenekler var. Hani onları öğrenmenin o kadar çok fayda olacak ki size anlatamam. O yüzden lütfen lütfen kızlar özellikle ilişkilerden uzak durunuz. Ve bir şey daha söyleyeceğim. İngilizce bir şey var. Don't shit where you eat. Yani böyle direkt tercümesi, çeviri şöyle, şöyle olur. Kaka ettiğiniz yere yemeyin. Yani garip biliyorum ama bunun şu manası yok aslında. Şu anlamına geliyor ki böyle çok sıkça gittiğiniz bir yerde biriyle ilişkiye girmeyiniz. Sevgili olmayınız ve bu bence çok mantıklı. Çünkü diyelim ki ayrıldınız, tamam mı? Ayrıldıktan sonra böyle eksinizi her gün görmeyi sever miydiniz? Sevmezdiniz tabii. O yüzden böyle uzak durunuz. Yani aşk maşktan lütfen uzak durunuz lisedeyken. Tamamdır. İkincisi dost, arkadaş, bu dost gruplar falandır. Şunu diyeceğim ki böyle çok büyük gruplardan uzak durmaya çalışın. Böyle pek hoş olmuyor. Bazen görüyordum ki hani lisede böyle 6 kişilik, böyle 8 kişilik gruplar var ve Gruplar böyle kalmıyor pek sabit. Herkes öyle sonunda ayrılıyor, küs oluyor birbiriyle. O yüzden gruplar pek hoş olmuyor. Böyle grup, diyelim ki böyle bir grup var. O grup içinde de birkaç böyle grup oluyor. Mesela iki kişi birbirine daha samimi, böyle üç kişi birbirine daha samimi. Böyle ikili, üçlü, dörtlü falan da oluyor o grup içinde. Ve o grupta belki de çoğu kişi iyi niyetlidir ama bir kişi belki de kötü niyetlidir. Sizi kıskanıyor olabilir ve size zarar vermeye çalışabilir. O yüzden böyle çok büyük gruplardan hoşlanmıyorum. Benim de hiçbir zaman böyle bir büyük grubum olmadı ve sizin de yani olmamasını öneririm. Pek hoş olmuyor. Bir de başka bir şey de söylemek istiyorum bu kategoride. Böyle 9. sınıfa öğrenciyseniz 12. 11. sınıf öğrencilerle böyle pek arkadaş olmayınız. Pek hoş olmuyor. Hani o sizden büyük, size kolayca zarar verebilirler, ezebilirler, dalga geçebilirler. Yani kötü niyetli biri ise çok zarar verebilir. Çünkü tabii ki siz daha yaşça onlardan küçük olduğunuz için saf, böyle saf değil de yani böyle nasıl söyleyeyim, böyle çok clever falan değilsiniz onların kadarıyla. O yüzden yani size daha rahat bir şekilde, daha kolay bir şekilde zarar verebilirler. O yüzden uzak durunuz. Ama bu şu anlamına da gelmiyor ki hiç arkadaşınız olmasın. Mesela 11. 12. sınıfta böyle bir iki arkadaşınız olsun. Çünkü böyle büyüklerle arkadaş olmak bazen iyi gelebilir. Mesela yardıma ihtiyacınız varsa ders notlarına, yani 12. sınıfa girdiğinizde ders notuna ihtiyacınız olursa onlardan isteyebilirsiniz. Ama böyle çok da takılmayınız. Hoş olmuyor çünkü. Sonraki kategorimiz kulüp. Lisedeyken bence iki kulübe katılabilirsiniz ama çok fazla kulüpte hoş olmuyor. 1-2 iyidir. Mesela bir müzik kulübü olabilir, ikincisi böyle bir spor kulübü olabilir ya da ne bileyim bir kültür kulübü falan, yani istediğiniz işte kulüp olabilir ama böyle çok fazla da olmasın yani. Çünkü böyle derslerinizden kalırsınız ve pek hoş olmaz tabii ki. Çünkü bizim lisedeyken önceliğimiz derslerimizdir. Kulüp değildir. Tamam mı? Tamam. Son kategorimiz derstir ve notlarınız çok iyi olsun. Böyle ortalamadan yüksek olsun. Çünkü tabii ki güzel bir bölüm kazanmak için, iyi bir üniversite kazanabilmek için not lazım. O yüzden yani böyle 8 saat falan da ders çalışmayınız ama böyle bir saatte olmasın. Mesela günde bence en azından 2 saat, maksimum 4 saat ders çalışınız. Çünkü tabii ki dersler çok önemli, notlarınız çok önemli ve bunu dikkat etmenizi istiyorum. Ve söyleyeceklerim bu kadardı ama bir şey daha eklemek istiyorum. O da bu ki zamanınız varsa dil öğrenmenizi isterim. Çünkü dil gerçekten çok önemli. Özellikle eğer yurt dışına çalışmayı, taşınmayı düşünüyorsanız ve hatta üniversite okumayı da düşünüyorsanız dil çok önemlidir. İlk olarak İngilizce ile başlamanızı isterim. Çünkü İngilizce böyle hani evrensel bir dildir, universal bir dil olduğu için çok işinize yarar ve daha kolay bir şekilde üniversite yurt dışına kazanabilirsiniz, iş bulabilirsiniz, iş yüzünden rahatça taşınabilirsiniz. O yüzden dil öğrenin, özellikle İngilizceyi çok çok çalışın, İngilizceyi çok güzel öğrenin ve mümkünse bir ikinci yabancı dilde başlayabilirsiniz. Almanca olsun, İspanyolcayı seversiniz, İspanyolca öğrenmeye başlayın. İşte en sonda şunu söylemek istiyorum ki lise çok hassas bir zamandır ve olabildiğince bu zamanı kendinize harcayın, kendinizi geliştirin, dil öğrenin, ne bileyim, başka yetenek öğrenin, size faydalı olan bir şeyler varsa daha onları öğrenin. Böyle çok fazla insanlarla takılmayınız. Mesela haftada bir kez arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz ama böyle her gün her gün hoş değil. Daha çok o zamanı kendinize harcamanızı öneririm. Ve söylediklerim bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu video size faydalı geldi. Faydalı geldiyse videoyu beğenin. Kanalıma abone olmayı unutmayınız ve daha çok böyle tarz video içerikli isterseniz bir yorum yapın ve daha da var söylemek <laughs> istediklerim. Videoyu izlediğiniz için yine çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.